Herkese tekrardan merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz lezzetli, pamuk gibi muhteşem kremasıyla nefis bir tatlı tarifi paylaştım. Şerbetini hazırlamakla başlıyoruz. Şekerini ve suyunu ilave edip kaynamaya başladıktan sonra on dakika daha kaynatıp iyice soğumaya bırakalım. Şerbeti soğurken biz bu arada kremasını hazırlayalım. Tencereye bir su bardağı nişasta, yarım su bardağı toz şeker ekleyip çok az süt ile pürüzsüz olacak kadar karıştıralım. Geriye kalan sütü ilave edip sürekli karıştırarak pişirelim. Kremamız pişti, kıvamı çok güzel oldu. En son üzerine bir paket vanilya ekleyip altını kapatalım ve ara ara karıştırarak soğutalım. Tatlımızın keki için yumurta ve şekeri en az beş dakika beyazlaşana kadar iyice çırpalım. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ekleyip kısaca karıştıralım. bir su bardağı galeta ununu, bir su bardağı ezilmiş cevizi ve bir su bardağı hindistan cevizini ilave edelim. En son üzerine bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ekleyip güzel bir şekilde tüm malzemeleri karıştıralım.
Hamuru yağlanmış orta boy borcama ekleyip yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. İlk sıcaklığı çıkan kekimize şerbetini ekleyelim ve kenara alalım. Kek şerbetini çekerken iyice soğumuş olan kremamıza bir paket krem şanti ekleyip en az beş dakika güzelce çırpalım. Hazır olan kremamızı tatlımızın her yerine gelecek şekilde eşit olarak dağıtalım. Tatlımızın üzerine en son bolca Hindistan cevizi serpip bir gece ya da en az dört beş saat dinlendirip servis yapabiliriz. Ben tatlımı gördüğünüz şekilde süsledim. Sizler sade de bırakabilirsiniz.
Tatlımız servise hazır. İnanın her haliyle çok lezzetli bir tatlı oldu. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere.